Evet, muhterem Gür. Kanal altmış sekize ve değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyoruz. Serhat Aksaray şehrinin değerli insanlarına hürmetlerimi sunuyorum. Düğün yapacaklar, nişan yapacakların yolu, baktı, taktı açık olsun. Allah yar ve yardımcıları olsun. Süreç gittikçe insanları ekonomik olarak sıkıntıya sokuyor tabii ki. Böyle de olunca her şeyin zor olduğu gibi bizdeki ticaret de, bizdeki altın veri alışverişi de insanı artık zorlamaya başladı. Ama şunu herkes biliyor ki ve bilmeli, altın yüzünden kimse bekar kalmamış. Kalsaydım ben bekar kalırdım çünkü hiç altınım yoktu ama Allah verdiği bir şeyler oldu ve oldu. Herkesinki de olur. Şimdi evet, sorunun cevabı ne diyelim? Altın fiyatları bayramdan sonraki süreçten sonra bir tık yukarıya doğru meyillendi. Ve bu demektir ki biraz daha bu şekilde yukarı doğru trend yapacak ve gidecek.
Şu anda çeyreğin fiyatı ne kadar?
Şu andaki çeyreğin fiyatı dört bin iki yüz lira. Yani bayram önceki şeyde e, dört bin liranın altını görmüştü, tekrar toparladı. Söylenene göre, tahmin edilene göre ve ekonominin şeyine göre meyil yukarıya.
Daha da yükseleceği bekleniyor mu? Peki şu anda düğünlere takı takmak isteyen...
Biz efendim, biz esnaf olarak, ticaretçi olarak altının yükselmesini biz de istemeyiz, sevmeyiz. Ama bu ekonomik şartlar böyle zorluyor. Niye sevmeyiz? Biz altın ucuz olursa daha çok satarız. Çeyrek özel.
Peki şu anda düğünde takı takmak isteyen vatandaşlarımız en çok hangi takıyı tercih ediyor?
Hangi herkes durumuna göre, bütçesine göre şey yapıyorlar, takıyorlar ama zarfın içinde para veren de var. Bir gram altın takan da var. Çeyrek altın takan da var. Yarım gram altın takan da var. Ama bu demektir ki herkese aynı takı takılır demek değildir. Ben sizin düğününüze gidiyorum, ticaret yapmışım, dostluğum var, çeyrek. Ha bir diğeri dostane bir şey, gram. Zarfın içinde para.
En çok hangisi tercih ediliyor Aksaray'da?
Bunlar şu anda mı? En çok ben zarf görüyorum daha çok gittiğim <laughs> düğünlerde. Zarfın içinde para.
Hangisi tercih ediliyor peki?
Çeyrek altın yine. Olmadı gram altın, evet.
Gram fiyatı ne kadar şu anda?
iki bin dört yüz lira efendim. Şu anda bir gram yirmi iki yer altın. Ve onu takıyorlar. iki bin dört yüz lira. O da az değil yani. Bir gram takıyor derken ucuz, basit bir şey değil. Günümüzdeki şartlarda iki bin dört yüz lira. Ki bir, ins- bir insan birden fazla düğüne gidiyor.
Yeni evlenecek çiftlerimiz bilezik, kolye, bunların hepsinin toplam aldığı zaman ne kadar ücret ödüyor buraya?
Yani bir şöyle ekonomik olarak bir dört tane bilezik taksak on beş, otuz, kırk beş, altmış gram bir bilezik taksak onu geçer de Yani sadece bileziklerimiz yüz kırk bin lira bandında para tutar.
Bunun içinde yüzüğü ve kolyesi de daha dahil değil.
Şu şeylerde yüz elli iki yüz bandı arasındaki bir fiyat düşünülebilir. Tekrar söyleyeyim. bir gram yirmi iki ayar altın iki bin dört yüz lira. Çeyrek altın dört bin iki yüz lira. Şu andaki fiyatlar. Ben Kanal altmış sekizin müdüriyetine, çalışan personeline hepsine